Merhaba arkadaşlar, ben Sagem'den Görsel Sanatlar Öğretmeni Kaan Aydar. Bugün sizlerle sulu boya ağaç çalışması yapacağız. Bu çalışmamızın bir özelliği, fırça kullanırken aynı zamanda yapraklarda sünger kullanacağız. Şimdi çalışmamıza başlarken başta kara kalemle bir taslak oluşturacağız. Burada çizgimiz, elimizi kasmamamız gerekiyor. Şu sebeple, yani bu ağacı çalışırken ne kadar serbest olabilirsek, hani çizgimiz düz olmuş, yamuk olmuş kesinlikle önemli değil. Serbest çalışmak daha güzeldir. Şimdi kara kalem çalışmasıyla başlıyorum. Bir taslak oluşturuyorum. Ondan sonra boyamaya geçeceğim. Şimdi kara kalem taslak olarak e, çalışmamı oluşturdum. E, sulu boyaya geçiş yapacağım. Şimdi e, gölgelendirmeler yaptım biraz. Sulu boya yapıyoruz aslında. Hani gölgelendirme şu an e, yapmam zaruri değil. Ama şimdi görsel olarak ne yapmamız gerektiğini, yani ağaçta e, sanki böyle boyutunu arttırmak adına kabuklanma var gibi e, çalışacağız. Sulu boyamızla e, ağacımın gövdesini fırça yardımıyla oluşturacağım. Daha sonra da sünger ile yapraklarını yapacağım. Şimdi resmimizi boyamaya başlayacağız. Burada sulu boyamızı güzel, iyi kullanabilmemiz için başta rengimizi yumuşatmamız gerekiyor. Rengimizi yumuşattıktan sonra boyamızın örtücü kalitesi yükseliyor. O yüzden en özen göstermemiz gereken boyamızı yeterince sulandırmak.
Şimdi ağacımıza e, boyut vermek için e, hafif bir gölgelendirme yapacağım. Daha sonra da ışık koyacağız. Şimdi gölgelendirmemizi oluşturduk. Şimdi ağacımızın gövdesine e, sol taraftan bir ışık vereceğiz. Daha sonra yapraklarına geçeceğiz. Ağacımızın gövdesini boyama işlemini tamamladık. Burada gölgelendirme ve ışık hareketleri oluşturduk. Kara kalemde çalışsak, yağlı boya, akrilik boya ya da sulu boya, hangi çalışmayı yaparsak yapalım, ışık ve gölge resimin olmazsa olmazıdır.
Şimdi e, ağacımızın yapraklarına başlayacağız. E, bu çalışmayı yaparken e, sünger kullanacağız. E, aralarda boşluklar bırakarak yapacağız. Ağacımızın arkasından, yani komple yapraklarla doldurmayacağız. E, bunu yapmamızın sebebi de biraz derinlik oluşturmak. E, daha sonra da ağacımıza, yapraklarına gene sol taraftan ışık vererek çalışmamızı tamamlayacağız. Süngerle boyamaya başladığımız zaman e, süngerimizi sert değil, hafif dokunuşlarla, e, küçük baskılarla yapıyoruz. Aralarda e, hafif beyaz boşluklar bırakırsak e, görüntümüz daha doğal olur. Şimdi tekrar bir ışık vereceğim. Ee, sol taraftaki ışıklarım biraz yoğun olacak. Gölgeli taraflara ufak ufak serpiştirmeler yapacağım. Daha küçük dokunuşlarla, bastırmadan, daha önce boyadığım yeşilin üzerini tam kapamadan üzerlerine ufak serpiştirmeler olarak ışık koyacağız.
Şimdi ağaç çalışmamız tamamlandı. Ee, burada e, ışık ve gölgeye dikkat ettik. Ee, yapraklarımızı koyarken de e, sağ tarafında e, koyuluk olması gerekiyordu. Onu oluşturduk. Sol tarafımızdan yine ışık geldi. Fakat sağ tarafımız ne kadar koyu ve e, gölgeli olsa da e, doğallığı kazandırabilmek adına ufak ışıklar serpiştirdik. Evet arkadaşlar, çalışmamızı tamamladık. Siz de evinizde bulunan basit malzemelerle gerçeğe yakın formda çalışmalar yapabilirsiniz. Hoşça kalın.